Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak yeter be ya.
Save'le. Save'le kanka.
Çık. Arka.
Arkanda geldi ama. Ayak bir sıçtın dayı. Sol geldi.
Son 30 saniye.
Arka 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 arka.
İkisi de arkanda.
İşte.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan.
O da arka, o da arka. Lan rushlar mı?
Bak kanka o adam dur ben şuradaydı.
Vallahi rushlar mı rushlar?
Şuradaydı. Yani o iki marketin arkasında kanka. Sabele. Kes orayı, kes orayı.
Son 10 saniye.
Kanka alamayacağız bence.
Bence de save.
Save'leyeceğim kanka da.
Kanka bir tık save değil ama.
Şurada galiba bir sesler geliyor ama.
Site'da adam.
Geç oraya.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Ha. Tutun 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 save'i.
Hay ananı sikeyim oğlum, saliseyle kaçırdım operatörü ya.
<laughs> Yakup tuttun mu save'i?
<laughs>